Lezzetli İkramlar kanalımdan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katı yağ kullanmadan az malzemeyle hazırlayabileceğiniz bir kurabiye tarifi vereceğim. Her evde bulunan malzemelerle hazırlayabileceğiniz çok pratik, aynı zamanda lezzetli bir kurabiye tarifi. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden buyurun tarife geçelim. Tarifimiz için uygun bir yoğurma kabına 2 tane yumurta, 1 çay bardağı pudra şekeri, kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 milimdir. 3 yemek kaşığı dolusu toz şeker ve 1 paket vanilyayı ekliyorum. Mikserle krema kıvamına gelene kadar yaklaşık 5 dakika kadar çırpıyorum. Tüm malzemeleri bu şekilde karıştırdıktan sonra üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, 3 yemek kaşığı dolusu kadar da kakaonu ekliyorum. Tekrar mikserle karıştırmaya devam ediyorum. İçerisinde topaklanma olmayana kadar 1-2 dakika kadar mikserle çırpabilirsiniz. Tüm malzemeleri çırptıktan sonra şimdi de un ilavesi yapacağım. Öncelikle bir paket kabartma tozunu elekten geçireceğim. Ununuzu elemenizde fayda var. İçerisinde topaklanma kalmayacaktır. Toplamda 2 su bardağı un ekledim. Ama sizin ununuzun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre de artı 2 veya 3 yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Ben 2 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un ekledim. Hamurun kıvamını yoğurduktan sonra sizlere göstereceğim. O zaman siz de ununuzu ona göre ayarlayabilirsiniz. Ve şimdi de spatula yardımıyla tüm malzemelerimi görmüş olduğunuz gibi karıştırıyorum. Beni buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle paylaşabilirsiniz. Kurabiyenin hamurunun ne çok sert ne de çok yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi yaptığım kıvamda olması yeterlidir. Şimdi üzerini streçle kapatıyorum. Yaklaşık 1 saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Hamurun soğuk ve dinlenmiş olması gerekiyor. 1 saatin sonunda görmüş olduğunuz gibi hamur biraz daha katılaştı ve kendini toparladı. Şimdi bir yemek kaşığıyla ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimde yuvarlıyorum ve görmüş olduğunuz gibi tepsime diziyorum. Dilerseniz direkt yuvarlayıp da pudra şekerini bulayarak da yapabilirsiniz.
Tarifimde kullandığım birebir ölçülere uyarsanız sizler de lezzetli kurabiyeler elde edersiniz. Ve şimdi de hepsini yuvarladım. Şimdi hazırlama aşamasına geçiyorum. 1 su bardağı kadar pudra şekeri kullandım. Uygun bir tabağıma aldım. Şimdi bütün kurabiyelerimi teker teker pudra şekerine buluyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum gördüğünüz gibi. Bu noktada kurabiyelerinizin her tarafına gelecek şekilde pudra şekerini bulamanız çok önemli. Bu şekilde daha lezzetli olacaktır ve daha kolay çatlayacaktır. Kurabiyelerimin tamamını tepsime dizdim ve şimdi 180 dereceye ayarladığım alt üst ayar fırında yaklaşık 15 dakika veya 20 dakika arası pişirebilirsiniz. Dediğim sürelerden sonra kurabiyelerim fırından çıktı ve şöyle söylemek istiyorum. Uzun süre bayatlamayan bir kurabiye tarifidir. Kıyır kıyır değil ama kurabiye kek arası bir kıvamı, bir lezzeti vardır. Denememi istediğiniz farklı kurabiye tarifleri varsa yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince denemeye çalışırım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri, ölçüleri ve miktarları ile birlikte yorumlar kısmına yazacağım. Oradan bakarak da tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. 10 dakika içerisinde çok pratik bir şekilde çayınızın, kahvenizin yanına hazırlayabileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Tarifimi mutlaka deneyin ve yorumlar kısmına bana yazın lütfen. Umarım sizler de tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini açarsanız yeni ve yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.